Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Yine deneme sınavı çözeceğiz arkadaşlar ama bol öksürüklü bir deneme sınavı olabilir. Boğazımdan biraz rahatsızım. Öksürmemeye çalışacağım. Zaman zaman duraksarsak affola diyerek ilk sorum ile başlıyorum. İlk soruma başlarken bakın boğazım hemen gıcıklandı. Yapacak bir şey yok. Deneme sınavımızı çözeceğiz arkadaşlar. Biz çiğ taneleri gibi olan gözyaşlarımızı bu zayıf vücudumuzun üzerine dökerek mana incilerinin içinde can ipliği gibi gizlendik. Altını çizdiğim yerlere dikkat edelim. Görünmez olduk diyen bir şair hangi akıma mensup olabilir? Arkadaşlar cevabımız C şıkkı Sebk-i Hindi. Sebk-i Hindi akımının en önemli özelliği anlamının kapalı olması ve girift sözcüklerden oluşmasıdır. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıda Nabi hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Görevden ayrıldıktan sonra etrafındaki insanların tavır değiştirmesinden dolayı Azliye kasidesini yazmıştır. Doğru arkadaşlar. İstanbul'da kalenin fethini anlattığı Fetihname-i Kamaniçe adlı eseri mevcuttur. Doğru. Oğlu Hayrullah için ünlü Hayriye adlı mesnevisini yazmıştır. Bu mesneviyi ona yol göstermek, öğüt vermek amacıyla kaleme almıştır. Bu da doğru. Hayrabat adlı eseri aşk konulu bir eserdir. Doğru. Tuhfetül Harameyn adlı eseri edebiyatımızda surname türüne bir örnek teşkil etmez. Tuhfetül Harameyn adlı eseri arkadaşlar bir seyahatname örneğidir. Ve ne anlatmıştır burada? Hac yolculuğu. Şöyle yazalım. Hac yolculuğu. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Şiir kulağa hoş gelmelidir ki ezberlensin. Kulağa hoş gelen şiiri sadece insan değil melekler bile ezberler anlamına gelen bu beyit için hangisi söylenebilir? Bu beytimizi okuduğumuz zaman muhtemelen bir şey anlamayacağımız için açıklamasını da yazdım arkadaşlar. Şiir zor söylenmelidir. Hayır. Şiirde girift bir anlatım olmalıdır. Hayır. Şiir kulağa hoş gelirse etkilemeyeceği insan yoktur. Doğru. Bunlar da yanlış zaten arkadaşlar. Şiir söz sanatları ile dolu olmalıdır. Şiirde alışılagelmedik mecazlara yer verilmelidir. Bunlar da yanlış. Cevabımız C şıkkı. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Yukarıda Şeyhi'nin Harname adlı mesnevisinden, bakın altını çiziyorum, mesnevisinden alınan bu şiir aşağıda verilen mısraların hangisi ile tamamlanırsa doğru olur? Arkadaşlar biliyorsunuz mesneviler kendi arasında kafiyeli olur. Mesneviler aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman burada en kısa beyit ve en kısa mısra ve arasında kafiyeli olabilecek hangisi? A şıkkında bulunan mısra.
Bu kadar basit arkadaşlar. Bu tarz soruları bu şekilde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Geçelim 5. sorumuza. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki söz sanatlarından hangisinin yapıldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada bakın açıklamalarında yazmışız. Nakit para demek. Sermaye, ana para, bilgi, ustalık anlamına geliyor. Pazarı inşallah soran olmaz. Pazar bildiğiniz pazar arkadaşlar. Ürünlerin satıldığı yer diyelim. Şimdi burada anlam ilişkisi var bunlar arasında. Pazar, nakit, sermaye. O zaman hangi sanat yapılmıştır? Tenasüp. Altıncı soruma geçiyorum. Arkadaşlar 16. yüzyıl mutasavvıflarındandır. Üsküdar'da türbesi bulunan bu mutasavvıf şairin şiirleri hikemi tarzdadır. İbnül Arabi'nin vahdeti vücut anlayışına bağlı olan şairin Tarikatname, Divan-ı İlahiyat ve Miraciye gibi eserleri bulunur. Bu sanatçımız arkadaşlar Aziz Mahmud Hüdayi'dir. Geçiyorum 7. soruma. Arkadaşlar burada yine bir paragrafımız var. Bakın paragraf sorularına yer vermiyorsunuz diyordunuz ya, alın size paragraf sorusu hem de edebiyat sorusu. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Ne demişiz? Gevheri ile ilgili olarak yukarıda verilen paragrafta aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Asıl adının ne olduğuna bakıyorum. Asıl adı evet. Altını çizdiğim yer. Tamam, o zaman buna değinilmiş. Memleketinin neresi olduğu. Bakıyorum arkadaşlar, memleketinin ise Kırım veya İstanbul olduğu demiş. O zaman bu da doğru. Yaptığı çeşitli görevlere var mı? Görevi gereği İstanbul'un dışında Bağdat, Şam, Rumeli'yi gezdiği bilinir. Ordu şairi olmasının yanı sıra divan katipliği yapmış. Tamam. Çeşitli görevler yapmış. Bu da doğru. Doğum yerinin neresi olduğu hakkında bir bilgi yok. Yaşadığı yüzyıl da var arkadaşlar. Bu da var. Ama doğum yerinin neresi olduğu yazmıyor. Memleketi yazıyor ama doğum yeri ayrı bir şey arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Geçelim 8. sorumuza. Bayburtlu Zihni tarafından yazılan bu eser 27 varaklık bir eser olup Bayburt beylerinden Abdullah'ın 18 yıllık hayatının hikayeleştirilmiş şeklidir. Bu eser arkadaşlar Kitab-ı Hikaye-i Garibe'dir. Geçelim 9. sorumuza. Edebiyatı ilişkin ifadelerden hangisi yanlıştır? Genellikle okur yazar değildirler. Şiirlerini sazla çalıp söylerler.
Köylerinde, kasaba ve şehirlerde asker ocaklarında yetişirler. Yeniçeri ocağına mensup olanlar katıldıkları savaşlarda gösterdikleri yiğitlikleri dile getirirler. Doğru. Kendi kendilerini yetiştirirler ifadesi yanlıştır. Usta çırak ilişkisi bulunur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Geçiyorum 10. soruma. Evvel zaman içinde pireler berber, develer tellal iken gibi söz kalıpları masallarda geçen hangi unsurun belirsizliğini vurgular arkadaşlar? Tabii ki zaman. 11. soruma geçiyorum. Bazı masallarda bilmecemsi ifadelere rastlanmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tür masallarda masal kahramanının bilmeceyi yani soruyu çözdüğü takdirde vaat edilen ödüller arasında yer almaz? Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman uzak diyarlara gider. Bu biraz ödülden ziyade ceza gibi bir şey. Mantığınızı konuşturarak çok rahat bir şekilde hem bilgi sorusu gibi hem yorum sorusu gibi çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir soru arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Geçelim 12. sorumuza. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın sokak hayatına eğlence yerleri, mahalleler, basın hayatı, yan kesiciler, dolandırıcılar ve meyhaneleri de katarak şehir hayatını da romana dahil eden bir yanıyla şehir tarihçisi de sayılabilecek yazar tabii ki Ahmet Rasim'dir. Şehir Mektupları değil mi onun eseriydi Şehir Mektupları? Buradan yola çıkarak bu sanatçımızı da tahmin etmiş olmalıyız. 13. soruma geçiyorum arkadaşlar. Edebiyatı sosyal fayda prensibi çerçevesinde değerlendiren sanatçı, tiyatro içinde eğlencelerin en faydalısı demiştir. Tiyatro için eğlencelerin en faydalısı ifadesini kullanan sanatçı kimdi? Şöyle bir hafızalarımızı yoklayalım. Tiyatro eserlerinde de vatan sevgisi, milli duyguları harekete geçirecek konulara yer verir. Bununla birlikte Celal Mukaddimesi'nde savunduğu romantik tiyatrodan beslenir. Altını çizdiğim ifadeler bize yeterince kopya verdi. Cevabımız A şıkkı Namık Kemal. Geçiyorum 14. soruma. Tanzimat edebiyatının en üretken yazarlarından olan Ahmet Mithat Efendi dilde sadeleşmeden yanadır. Onun dil hakkındaki görüşleri Tanzimat birinci kuşak sanatçılarının görüşleriyle örtüşür. Bununla birlikte edebiyatı sosyal fayda anlayışıyla değerlendiren Ahmet Mithat, tıpkı Namık Kemal gibi edebiyatın halka hizmet etmesi gerektiği fikrini savunur. Yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Arkadaşlar, Yine bakın paragraf sorusu çıktı karşımıza. Hem edebiyat hem paragraf. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Arkadaşlar, halk için roman yazma anlayışı esas alınmalıdır. Bu kadar basit. Diğer şıklarımıza baktığımız zaman açıklamadaki ifadeyle ters düşüyor arkadaşlar. Tek tek okumaya gerek yok. Geçelim 15. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi toplumcu gerçekçi romanın en belirgin temaları arasında sayılmaz? İşçilerin hayatları, geleneklerin ve inançların kaybı olmaz arkadaşlar. Üretenler ve sermaye sahipleri var. Hapishaneler, darbeler var. Köylüler ve hayatları var arkadaşlar. Ama geleneklerin ve inançların kaybı söz konusu değildir. Geçelim 16. sorumuza arkadaşlar. Gerçeğin insanlar tarafından farklı algılanacağı, kişiden kişiye değişiklik göstereceği tezi üzerine kurduğu Fahim Bey ve Biz romanı ile bilinen sanatçı kimdir? Abdülhak Şinasi Hisar'dır. Bu sorumuzda gerçekten kolaydı demeyeyim, yorum yapmıyorduk. Devam ediyoruz arkadaşlar 17. sorumuzla ama benim kedim miyavlıyor, onu bir içeri almam lazım. Gel bakalım. Siz tabi görmüyorsunuz. Ama çok yaramaz bir kedi. Bağırmaya devam ediyor. İnşallah buraları karıştırmaz. Dur oğlum, şurada yat hadi. Arkadaşlar 17. sorumuza bakalım. Eşleştirmelerden hangisi Türk romanında postmodern yöntemler ve eğilimler açısından incelenebilecek romanlar arasında yer almaz? Oguz Atay yazmışız arkadaşlar. Şöyle tamirat yapalım Binali Yıldırım gibi. Oğuz Atay Tutunamayanlar sayılabilir. Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı sayılabilir. Pınar Kür Bir Cinayet Romanı sayılabilir. Yusuf Atılgan Aylak Adam sayılabilir ama Ahmet Hamdi Tanpınar Huzur olmaz arkadaşlar. Geçiyorum 18. soruma. Konularını daha çok yakın çevresinden ve gözlemlerinden alan, toplumdaki sıra dışı yaşayışları işleyen ve bu ilişkileri aşk potasında eriten romancı kişiliğe sahip ve ilk romanı Destan Gönüller olan yazar Selim İleri'dir arkadaşlar. 19. soruma geçiyorum. Son soruma arkadaşlar. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Uzun Beyaz Bulut Gelibolu, Buket Uzuner. Doğru. Baba ve Piç, <laughs> Elif Şafak. Doğru. Kara Kitap, Orhan Pamuk. Doğru. Pasifik Günleri Nazlı Eray'a aittir arkadaşlar. Nazlı Eray'a aittir. Cevabımız D şıkkı. Bugünkü deneme sınavımız bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.